Günaydın, günaydın, günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? İnşallah iyi geçiyordur. Biz yine işteyiz. Sezon sonuna yaklaşmaktayız. Artık yavaş yavaş son günlerimiz, son haftalarımız diyeyim. Eylül'ün de sonuna doğru geliyoruz. Zaman nasıl geçti? Daha dün açılmış gibiydi. Şimdi kapanıyor. Ah, sonra bir bakmışsın geri açılıyor. Hayat işte zaman su gibi akıp geçip gidiyor vallahi canlar. Anam da burada. Merhaba Kadik.
Herkese merhabalar.
Bu mu? Bu mu?
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık nasip etsin. Sağlık önce sağlık canına. Çünkü benim belim ağrıyor. Ama yine de gülüyorum değil mi? Hastalığa kaptırmıyorum kendimi. Ben hep pozitif bakarım ya. Hastalığa yenilmeyeceksin. Hastayım demeyeceksin. İyiyim ben, iyiyim. Sizler de iyi olun inşallah.
Bugün de beş tane çıkışımız var canlar. Ee, bir tanesini yaptık, kaldı dört tanesi. Onlar da daha çıkmadılar. Öğlen çıkarlar büyük ihtimalle. Onlar çıkana kadar şimdi misafirlerimizi bitirelim dedik. Benim katın misafirlerini çok şükür bitirdik.
Alın gelin.
Şimdi annemin katına geldik. Burada da öğlen yemeğine kadar, artık çıkışlar çıkana kadar ne kadar misafir yapsak o kadar kar. Ee, o yüzden bakalım şimdi biz çabalayacağız. Hani <clears throat> video çekiyorum ama çekemediğim kısımlarda da oda yapıyoruz. Ondan dolayı çekemiyorum, kusura bakmayın. Çıkış odalarını çekebiliyoruz. Onunla izin aldık zaten biliyorsunuz ama tabii ki misafir odaları özel şahsi eşyaları olduğu için çekmiyoruz. Anca hani süs müs falan yaparız. Onu size göstermek için çekiyoruz. Öyle yani. Şimdi bismillah deyip başlıyoruz. Bakın odalar zaten şöyle göstereyim.
Hava alsın Hakime şura. Berbat kokuyu.
Temizlik. Temizlik.
Kapısını açtım, hava alsın bir.
Çok mu kokuyor?
Biraz girme.
Burası da temizlik. Sadece yedi numara D N D yapmış.
Temizlik.
Yani uyuyoruz diyor tahminen. Öyle.
Temizlik.
Bize kolay gelsin. Şu misafirleri de azaltalım. Çıkış odalarında tekrardan görüşürüz. O zaman çekerim sizlere. Canlar canlar, çıkışlar hala çıkmadı. O yüzden çıkış odasını gösteremiyorum sizlere ama bir tane bir misafir odasına girdik. Girmez olaydık. Gördüğüm manzara karşısında ağzım açık kaldı.
Videolu muydu onlar?
Resmen çıkış, resmen çıkış gibi yaptık orayı.
Koyabilirsin.
Çünkü berbat ötesiydi. Ee, o videoyu da unutmazsam çektim. Aslında onu şefimiz için çektim.
Hı hı.
Hani görsünler bu odanın haline diye.
Evet.
Ama onu, e, size de göstereceğim.
Videoluysa koyabilirsin.
Görün bakın odanın halinin berbatlığını.
Bir saat anca çıktık yani.
Neyse yemeğe gittik geldik. Şimdi dinlenme saatimiz hala çıkışlar da çıkmadığı için bekliyoruz artık. Ee, ben hani pek otelde yemek yiyemiyorum diye sabah simit almıştık Barış'la beraber.
Ee, birer tane sabah yediydik. Bir tanesine de dedim ben öğle arası ben hani otururum ofiste burada yerim diye düşündüm. Getirdim koyduk buraya. Gel, bir ara Meryem abla uğradıydı yanımıza. Dördüncü kattaki Meryem abla.
Anahtar alabilir miyim bir hakime?
Neyse arıyorum, arıyorum ofisi arıyorum. Annem yemeğe gitti. Ben de burada arıyorum ofisi, simit neredeki, simit neredeki. Annem nereye koydu ki diyorum ya simiti. Ee, ne yaptı ki falan diye her yeri arıyorum. Arabayı arıyorum, ofisi arıyorum. Yok simit. Dedim en sonunda simidin boş poşetini buldum yerde. Poşeti burada ama içi boş. Kesinlikle dedim Meryem abla yedi bunu. Ondan başka yiyecek yok çünkü. Sonra gari tıpış tıpış yemekhaneye geri gittim yemeğimi yiyeyim diye. Annemle de Meryem abla karşılaştığında demiş annem ee, şey demiş Meryem abla Hakime nerede demiş. Yemeği yedi gitti demiş. Mecbur yemeğe geldi demiş. Simidi yok, simidi yok çünkü çocuğun demiş. Direkt kendi zaten söylemiş. Ben yedim onu diye. Hiçbir şey olmamış gibi. Neyse afiyet olsun da insan söyler değil mi? Yani yiyeyim mi falan gibi. Ben olsam derim yani. Öyle oldu. Şimdi işte kola doldurduk. Buz gibi kola içiyoruz. Dedik bir kahve mi içsek? Kahvede yapmadık. Kola içelim dedik gari. Çıkışlardan sonra en son komple işimiz bittiğinde bir kahve öyle içeriz. Bugün günlerden de pazar söylemiş miydim? Öyle işte canışkolarım be. Ne yapak? Evet, çıkış odamızın birisi çıktı. Hemen balkonuna geldim. Şöyle birazcık içiniz açılsın dedim. Ay hep konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Mere beni görüyorsunuz. Birazcık da şöyle denizin maviliğini görün. Gemi gidiyor bakın. O büyük gemilerden. Ay ay canlar. Kocaman, yorucu bir sezon geçti vallahi. Hala daha devam ediyor tabii ki yoruculuğuna. Ama önceki kadar değil yine çok şükür. İyi kötü idare edip gidiyoruz. Bu sezonu da bitiriyoruz.
Şimdi daha e, dörtlü arkadaşımız da ya.
Şöyle dinlenme saati görüyorsunuz. Oturuyorlar böyle.
on iki saat komşumda.
Telefonun bir üstüne düştü vallahi. Ay Muammer Bey oradaydı, gördü beni.
Ciddi mi?
E, sen de uzat, sen de görsün anne. Ha. He.
Göremedim ben.
He.
Ben göremedim. E, dörtlü odaları Ee, arkadaşımız da ya. Dörtlüleri bize verirlerse işte o zaman zor. Dörtlüler aldılar ya, o zaman rahatladık biz bir, bir tık.
Evet. Bir şey diyeceksin mi?
Ne diyeyim ya? İşte şimdi çıkışlara, odalara hücum. Çıkışları tak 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 yapıp geçeceğiz akşamına. Ben banyoları yıkarım.
Şöyle içeriği de göstereyim size.
Ee,
Temiz bir oda. Hemen şipşak çıkarız buradan. Her şeyini toparlamış güzelce. Ne? Bir şeysi yok. Kirleri sökeceğiz. Yani gerisini yerlerine yerleştireceğiz. Burası da böyle uçsuz bucaksız bir yer gibi. Şuna bakın, ucu görünmüyor. Arabamız da burada. Şimdi birazcık oturuyoruz. on ikiyi on geçiyor. Biraz dinlenek de dedik. Öyle başlayalım dedik. Çıkış odamız bu şekilde. Evet canlarım, hep çıkışlar bitti bitti diyoruz ama bu yataklar nasıl yapılıyor? Ne yapıyoruz? Günümüz nasıl geçiyor? Diye bir gösterelim dedik. Öncelikle kirleri söktük. Daha sonra çarşaflarını temizlerine getirdim. Bir güzel böyle, bir güzel böyle çıkıyorum, çekiyorum.
ben de misafirlere bakıyordum bir yandan. El ele yapıştı gidiyorlar neyse.
Sonra bakın içini böyle kıvırıyorum. Sonra burayı da kıvırıyorum. İyice çarşaf ustası oldum vallahi.
Zarf gibi katladım.
Sezon başından beri kaç tane yatak yaptık acaba? Sayısız yatak, sayısız. Sonra ittir kalktır, ittir kalktır yapıyoruz. Akşama kadar düşünün, on sekiz odaya giriyoruz. Tamam, her gün misafirlerin değişmiyor zaten. Her gün değişim olmuyor ama tabii ki lekeliyse değiştiriyoruz, orası ayrı. Bir de e, ne diyecektim ya? Ama çıkış odalarına zaten komple değişim sağlanılıyor. Ondan dolayı yani siz hesaplayın, matematiği iyi olanlar, beş çıkış var bugün. beş çıkışın her birinde üç yatak var. Biri büyük, ikisi küçük. Kaç tane yatak yapmış oluyorum yani akşama kadar. Evet. Yani size bitti diyorsa sadece mesela burası. Yataklar bile insanı yoruyor. Ama genellikle yataklarım da beğenilir. Jilet gibi yaparım. Ama evdekileri böyle yapamam. Evdekiler farklı. Bir de e, evdeki çarşaflarımız falan bazen uymuyor. Kimisi küçük geliyor, kimisi büyük geliyor. Hani ondan dolayı sıkıntılı. Şimdilik çarşafları gördüğünüz gibi şipşak yaptım.
Şimdi sıra geldi pikesine. Pikeyi de aynı şekilde böyle güzelce bir çırparak alttan ayarlamasını yapıyorum. Bir yandan da affedersiniz donum düşüyor. <laughs> Şey, laylon tipi ya.
Ya lastikleri gevşiyor herhalde.
Laylon tipi ya kayıyor.
Aynen.
Anne buraya bir şey dökülmüş. Bunu silmemiz lazım.
Sileriz.
Çikolata mı ne?
Ana.
Bak.
Ha.
Çikolata olmuş burası.
Ay çok kötü. Yatağı böyle çekeriz iyice de. Bir temizleriz orayı.
İttirmeyelim yatağı daha. Buradan da ayarlayıp şöyle kıvırıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Sonra içe doğru kıvırıyoruz. Evet, en sonunda altta kalanları içine koyuyoruz. Bakın nasıl oldu? Güzel. Şimdi aynı işlemi yan tarafına yapacağım. Bu büyük bir kemiymiş kız.
Yakınlaşmış mı? Değil mi? Ha?
Yok anne, odaklamamış. Elin titriyor.
Ya.
Heh. Çok kötü görünüyor şu an anne. Ve çok sallıyorsun anne. Bir de YouTube yapacaksın sen.
Kızım ne bileyim ben, senin telefonun öyle sallanıyor.
Ne alakası var? Sen titriyorsun.
Senin telefon sallanıyor Hakime. <laughs> Ben sallamıyorum. Heye sallanıyor.
Nereye çekiyorsun? Allah'ım bu kadın ben hariç her yeri çekiyor.
Buradayız. Buradayız. Geldik geldik Hakime.
Bu, bu arada canlarım bu büyük pike. Büyük pike olduğu için bunu farklı şekilde yapıyorum. Daha deminki küçüktü.
Hı.
Bunu ikiye katlayıp yapıyorum.
Böyle de yapabiliyoruz.
Şöyle iyice gerdiriyorum yine. Aynı şekilde burayı da kıvırıp böyle bastırıyorum ama bu tarafı kıvırmıyorum.
Bak şimdi iyi oldu canlar, bak kamera. Bak.
Çünkü bu ikili yaptığım için.
Şimdi güzel oldu bak kamera. Az önce ben bilmiyorum öyle kötü çıkıyordu. Bak şimdi iyi.
Ver anne, ver anne.
Şimdi iyi.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın, var ol.
Aa, Allah razı olsun.
Burada tamam. Orayı sildikten sonra yatakları ittirip yastıkların kılıflarını da geçirdikten sonra tamamdır. Canlarım şimdi benim çıkış odamı bitirdik biz. Ee, öbür çıkışıma girecektik ama hala çıkmamış. Ondan dolayı vakit kaybetmeyelim diye şimdi annemin katına gidiyoruz. Oradaki iki çıkışı bitiririz artık. Ondan sonra da buraya geliriz. Ay vallahi camı aynayı gösterirken utanıyorum anne. Şuraya bir pıt pıt yapıp sileydik ya.
Ay bakılacak değil kız.
Bir de
Ama asansörler silen var.
biz, biz, bizlik değil burası canlar. Bizlik değil.
Evet.
Bizlik katlarımız asansör ora taraf yani.
Kızım siliyorlar, elli bin kişi biniyor, batırıyor, batırıyorlar.
Yani iğrenç yani, iğrenç.
elli bin kişi biniyor anne. Çoluk çocuk batırıyor.
Bakalım seninkiler çıktı mı Kadek?
Bakalım benimkiler çıktı mı anne?
Çıkmışlar.
Ee, kapısını açık koymuşlar deliyor.
Hı.
Bunları da çok sevdim be. Güle güle gidin, güle güle gidin. Vay, kirlen dahi sökmüşler kız.
Gerçekten.
Hey, vallahi baksana be koymuş.
E kirlilerini nereye atmış?
Aha, böyle katlamış koymuş bir de.
Vay.
Şöyle kapının önüne koyayım da.
Helal olsun bak, görüyorsunuz mu canlarım?
Her şeyi toplamış. Baksan ya.
Vallahi. İşte kimisi de böyle gerçekten. Kimisi öyle, kimisi böyle işte, ne yapacağınız. Balkonu tertemiz. Şuna bakın. Ay tertemiz.
Evet doğru. Yazık. Pek iyilerdi bunlar. Kalan gitmiş varmış var.
Anne vallahi banyosu bile pırıl pırıl diyeceğin derece, o derece yani.
Hey bu. Tertemiz değil mi Hakime?
Bir tane kıl yok kız bak. Heh, bir tane var <laughs> tamam, bir tane var.
He bu. Ha şurada bir tane var.
Ama olsun tertemiz.
Evet.
Gerçekten. on yediyi de açtın anne.
Burada anne baba, çocuklar da buradaydı.
Burada anne baba. Çocuklar da burada.
Evet.
on altı on yedi idi.
Burada çocukları vardı.
Vallahi yine de tertemiz.
Şimdi ben size kartımı takayım da.
Yani çocuklar kalıyor da ona rağmen güzel.
İki odası da tertemiz değil mi? Kızlar.
Sizi, aa bak ne demiş.
Ya.
Sizi seviyoruz Kalide de, Kalido demiş.
Aa, evet kız.
Demek ki sevmişler, memnun kalmışlar otelimizden.
Evet.
Bu şekilde not yazmış.
Memnun kalanlar da varmış. <laughs> Memnun kalanlar da varmış.
E, yok mu memnun kalanlar anne?
Bazıları da kalmıyor da. Bazen mutfaktan, genelde mutfak.
Bazıları ne yaparsan yap yaranamıyorsun. Öyle gibi.
Bazıları oluyor ya.
Ay saçlarım.
Ya illa ki bir şey yani hoşlarına gitmeyen bir şey de olabilir normal.
Tabii ki de. Mesela benim hoşuma gitmeyen şeyleri söyleyeyim mi? <laughs>
Şöyle bakalım senin niye hoşuna gitmiyor?
Söylemeyeceğim.
Hakime.
Söylemeyeceğim. Çünkü ben zaten burada e, misafir değil temizlikçiyim.
Çünkü ben zaten
<laughs> O yüzden benim hiçbir şeye hakkım yok.
sizi seviyoruz Kalido.
Kalidomaris. Kalidomaris Kader Alparslan. <laughs> Vallahi tertemiz anne. on dakikada çıkarız evelallah.
Değil mi? Öyle deniyor da her yere bezleyecek.
Ben dakika tutacağım. İkisini kaç, kaç dakikada bitirdik diye.
Her yere bezleyecek hayatım.
Evet ablalarım, şimdik on üç on altı ve on üç on yedi çıkış odalarını size gösterdik. Tekrardan buraların tabii ki de çarşafları, odur budur her şey yapılacak ve dakika tutacağım ben. Burası ve bu oda toplam kaç saatimiz alacak? Şu an saat biri iki geçiyor. Biz tam bir diyelim. Bakalım iki odadan saat tam kaçta çıkacağız? O zaman süre başlasın.
Evet canlarım, on üç on altı ve on üç on yedi an itibariyle bitmiş bulunmakta. Saatimiz de şu anda bir elliyi gösteriyor. İki çıkışı elli dakikada yapmışız anne. Yani çok çok iyi bence. Temiz o ama temiz olmasına rağmen iki çıkış elli dakika sürmüş. Yine de kötü, kötü, kötü. Şöyle bitirdik çıkışımızı. En son parfümledik. Şefimiz de geldi az önce okeyledi. Buranın okeyi verildi. Birazdan artık misafiri gelip girecek inşallah. Çıkışımız bitti. Canlarım, gördüğünüz gibi eve geldik. Ee, çok yorulduk yine vallahi. Sonuncu çıkışımız saat üçte çıktı. Ay, üçte çıkınca tabii ki daha da zorladı bizi. Geç vakitte olduğundan dolayı. Neyse bugün de bitti Allah'a şükür, eve geldik. Ee, bir duş aldık. İyice bir ağırlık çöktü tabii ki de. Ee, ne yesek ne yesek diye düşündük birazcık. Ondan sonra Barış'ın bir tane spesiyeli var. Böyle çok beğeniyorum onu. Daha doğrusu öğlen yemeğinde gördüm bugün otelde. Ama almadım. Dedim Barış daha güzel yapıyor. Ne bileyim, orada yiyesim gelmedi hem. Barış'tan da rica ettim, onu yapıyor şimdi. Ee, domatesleri doğruyor. Doğruyor yani, dilimliyor. Dilimleyip kızartıp üstüne kaşar koyuyordu. Çok güzel oluyordu. Enfes oluyordu vallahi. Canım istedi bak tekrardan. Şimdi size de birazcık göstereyim. Ondan sonra da artık kapanışımızı yaparız. Bugünü de böyle sonlandırırız. Bakın ne güzel doğramış zaten, dilim dilim yaptı bile hemencecik. Bu tavayı göstermiş miydim size ben bilmiyorum ama e, bu krep tavasını almıştık biz ama bayağı oldu alalı.
Ona az bir şey yağlar mısın?
Kaç gün oldu? iki üç hafta oldu belki de.
Olabilir.
Göstermişimdir ya. Tam hatırlamıyorum.
Bunda yağ kalmamış.
Evet. Fıs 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 fıs. Bu şekilde yağlıyoruz canlar. Arkalı önlü, altlı üstlü domatesleri pişiriyoruz. Ondan sonra üzerine de kaşar koyuyoruz. Evet. Ay ne güzel görünüyor.
Az bir şey daha yağ dökmemiz lazım canım.
Ne güzel görünüyor. Birazcık daha yağ dökeyim. Evet, birazcık daha yağladık. Şimdi yavaş yavaş bunlar pişecek. Burada da beş on dilim falan da patatesimiz var. Bunu da aynı şekilde kızartıp üzerine kaşar mı rendeleyeceksin? Ya da yumurta mı çakacaksın?
Kaşar.
Ha, sadece kaşar rendeleyecek. Tabii ki olmazsa olmazımız ne var burada? Görüyorsunuz Diriliş Ertuğrul seksen dördüncü bölüm.
Birinci bölümden başladım değil mi?
Birden başladım.
Kaç gündür izliyorum?
Bana ne kadar vakit ayırmıyor buradan anladınız can, değil mi canlarım? Birinci bölümden başlamış, seksen dördüncü bölüme gelmiş.
Aşk olsun. Dün, dün bütün vaktim sende değil miydi?
Hayır.
Manavgat'taydım.
Bekledin.
Sonuçta sen yaptın.
Beklerken de Diriliş izledin.
Hayır izlemedim.
Telefonla konuştun. Bütün akrabalarını aradın.
Sülalenin yarısını aradım.
<laughs> Vallahi beni beklerken.
Yok ya, kim aradı? Kimse aramadı canım.
Ondan sonracığıma öyle işte. Ondan sonra on bir. Hayır, ondan sonra kimse yok. <laughs> Böyle altlı üstlü yapıyoruz. Yapıyor. <laughs> Hemen kendimi de katıyorum işin içine. En sonunda kaşar. Evet canlarım, size son halinde göstereyim istedim. Bakın domatesimiz bu şekilde. Yanına da patates. O da kaşarlı, o da kaşarlı. Ekmeğimizi ve kolamı da getirdim. Şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bize afiyet olsun. Sizler de kendinize çok iyi bakın canlarım. Artık videomu burada sonlandırıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.